Herhalde abi Türkiye'de ilk Sportster S Custom'ı bu.
Dünyada bir tek, çünkü her yerden arıyorlar bizi, nasıl böyle bir makine, kavga ettiğiniz olmuyor mu? O kadar uğraşıyorsunuz.
Oo.
Abi.
Biz abi genel olarak inceltmeye gidiyoruz.
<laughs> Biz de kalınlaştırıyoruz.
Lastikleri siz kalınlaştırmaya. Aynen.
Hafifleşiyor ama 120'lere geldiğinde makine kendi sallamaya başlıyor, atıyor kendini.
Aha.
Ben şeyi seviyorum abi. Bu yana değil aşağı baksa böyle aşağıdaki tozu kaldırıyor ya. O çok hoşuma gidiyor.
Çok küfür yersin.
<laughs>
Abi küfür sen çok umurumda değil ya.
<laughs> Evet.
West Riders Custom'a hoş geldiniz. 2025 Motobike İstanbul'dayız. Stand turlarına devam ediyoruz. Sharp Iron standındayız. Türkiye'deki gerçekten ender ve en değerli garajlardan bir tanesi. Yanımızda da garajın kurucusu ve sahibi Erdal abi var. Abi nasılsın? Öncelikle çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz kardeşim. Ayağınıza sağlık.
Böyle bir fırsat verdiğin için bize.
Eyvallah.
Vallahi şöyle bir şey yapalım dedik. Biz zaten niyetimiz bu kültürü geliştirmek, daha geniş çevrelere yaymak. O yüzden buraya gelemeyenler için böyle bir kısa bir stand turu, biraz kendinden bahsedebilirsin. Yaptığınız motorlardan, standınızdan bahsedebilirsen, bize ufak bir tur attırabilirsen çok seviniriz.
Tamam. İlk ürettiğimiz custom makinemiz Sharp Iron Custom marka adında ruhsatladık buna. 1,5 yıl uğraştık, biraz problemler oldu, şey oldu ama sonuçta bitirdik işi. Plakalı vaziyette Sharp Iron markasıyla yollarda geziyor.
Bu galiba direkt sizin şey değil mi abi?
Bizim üretimimiz.
Sizin üretiminiz yani direkt ruhsatlı Sharp Iron motosikleti.
Aynen. Aynen öyle. 1,5 yıl uğraştık, sonuçta bitirdik. En değerli makinemiz.
Zaten belli oluyor. Yani evet, evet.
001 çünkü.
Geçen sene de şeydi, en gözde makine buydu bu alandaki. Bunun üstünde SNS Shovel mı var?
SNS Shovel var, 103 kübik. Kuru debriyajımız var. 6 ileri şanzıman var.
Kuru debriyaj çok güzel ya.
Arkası 300 lastik. Ape 16.
Tabii ki çamurluk, depo, sele tamamen el yapımı.
Tabii. Hepsi öyle.
Zaten şasi vesaire tamamen el yapımı.
Aynen öyle. Zaten selelerimizi bizim Mehmet Kar diye bir şeyimiz var. O yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Mad Leader diye takipteyiz.
Medley'dir. Aynen öyle.
Aynen, aynen. Çok güzel abi. Bir de galiba elektrikli bir motosiklet var bu sene.
Evet, elektriklimizde daha biz de sizin gibi fuara onu anca yetiştirebildik.
Abi anladığım kadarıyla her firmada öyle bir son fuar telaşı ve gerginlikler, yetiştik yetişemedik.
Ay, güzel, güzel oluyor.
Güzel.
O herkes de
Tatlı oluyor öyle.
<laughs> Tadı burada çıkıyor.
oluyor ya. Evet.
Evet.
Adam bayıltıyor ediyor ama iyi
O
<laughs>
oluyor.
çektiğin acılar en son o gün bitiyor ya hepsi rahat.
Aynen.
Buraya gelince artık insanlardan övgü gelmeye başlayınca ellerinize sağlık çok güzel olmuş falan.
Aynen.
Tamam diyorsun, değdi yani hakikaten.
Aynen aynen.
Kavga ettiğiniz olmuyor mu? O kadar uğraşıyorsun.
Oo.
Oo abi.
<laughs>
Boya yetişmedi lan lan falan filan küfürle
Her sene.
Her sene,
çarptı.
Her sene fuar öncesi.
her sene. Adam ilk fuarda ayağını kırdı abi stresten.
Aynen.
Gitti LPG tüpüne tekme attı.
Tekme attı, sinir krizi.
<laughs>
Bu da yeni ürettiğimiz elektrikli 12 kW lityum batarya var bunda da. Vallahi
Bunda benim dikkatimi çeken şey oldu. Aslında bu bilgileri biraz inceledim.
hayır.
160 kilometreyi görüyor diyor.
300 artı 20, 320 kilometre menzili var bu.
Bir de şey top speed'de 160.
160 top speed 160 rahat görüyor.
Çok iyi ya.
Çok iyi gidiyor.
Çok iyi. Bir de dün incelerken ABS falan da olduğunu.
Bunda şey benim çok hoşuma gitti. Old school tarz, teknolojik bir altyapı
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
acayip güzel olmuş ya.
Ya tamamen
Ellerinize sağlık abi.
Abi batarya nerede? Deponun içinde mi mesela?
bataryamız bu tarafta. Tam şurada. Şu bizim yaptırdığımız logonun tam içinde uzunlamasına duruyor.
Motor direkt tekerde mi abi yoksa aktarmalı mı?
Direkt janttan, direkt janttan aktarma.
Direkt janttan değil mi? Yani direkt oradan çeviriyor arkadaş.
Aynen. Egzozu da espri olsun diye koyduk böyle ama millet normal motor zannediyor.
O zaman bir de hoparlör egzozun içine sesi.
Ya hoparlör var ama başka makinelerin sesleri var. Buna özel bir şey yapacağım. Normal Evo'nunki o sayan tık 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 tık
Çok güzel olur.
Aa çok güzel olur ya.
tık tık tık.
Bir de dün galiba konuşmuştuk seninle zaten. Aslında bu şu an fuar için genel tasarımı bitirilmiş bir halde burada.
Aynen.
Normalde devam edecek. Bitmemiş bir proje yani.
Tamamen boyaya girecek.
Boyaya girecek.
Bu prototipti işte.
Evet. Evet.
Boyaya girecek. Onu da muhtemelen rengini belirleyip her tarafında kablo şeklinde, şimşek şeklinde şeyler yapacağız öyle.
Abi ellerinize sağlık ya. Bitmiş halinde merakla bekliyoruz. Seneye fuarda bitmişini görürüz büyük ihtimalle.
Kesinlikle.
<laughs> Abi bu nedir ya?
Bu jant nereden geldi lan?
<laughs>
Bu şu an dünyada tek. Arka 400 lastik.
Kalın teker gördük ama bu kadarını biz ilk de zaten ilk paylaşmaya başladığımızda Instagram'dan biz yine kendi aramızda bunun dedikodusunu yaptık yani bu kadarını görmemiştik.
Bu kadar, evet.
Biz abi genel olarak inceltmeye gidiyoruz.
<laughs> Biz de kalınlaştırıyoruz ters.
Lastikleri siz kalınlaştırmaya. Aynen. Ama zaten bu atölyelerin zıtlıkları çok daha ortaya farklı şeyler çıkarıyor.
Aynen aynen.
Çok daha güzel oluyor abi.
Bu 2024 direkt şeyden, bayiden aldık. Ondan sonra makineyi yapmaya başladık. Bunun şeyini de anlatayım, serüvenini. Doğan abi şeye gidiyor, Amerika'dan mont geliyor, alıyor bir tane. Mont XX, double X large, büyük geliyor. Normal şeyin, montun derisinden seleyi yaptırıyor. Bizim Mehmet kardeşimize. Artan'la da orada sarı 48 var. O da onun. Artan'la da diğer seleyi yaptırıyor.
Ya şeyin bizim ilk yanında çalışarak işi öğrendiğimiz ustamız da o eski ustalardan kendince bir şeyler yapıyordu Bornova'da. Çok severiz, çok selamlar buradan ona da. Bu hareketleri görünce hep onu anımsıyorum. Abi gerçekten bu işin özünde, kültüründe olması gereken çok böyle şey detay dokunuşlar bu. Yani ondan alıp ona tak, hani yani alakasız bir şey diyorsun.
Tabii başka bir şeyi başka bir şeye dönüştürmek, o artık o hayal gücü.
Aynen. Her yerde custom yani aslında.
Uydurmak oluyor direkt.
Her yerde custom.
Aynen.
Ben kimin aklına gelir?
Custom.
Alacağım deri montu, keseceğim. Böyle bir buraya detay yapacağım, sele yapacağım.
Aynen.
O da seviyor o işleri. Yani arabaları da hep böyle özel, hep dokunuşlar var. Kendi dokunuşları da var.
Bir de şey çok güzel. Şimdi en son diğer motora geldiğimizde bakacağız onu. Montun bütün parçaları değerlendirilmiş. Yani burada çok güzel Harley Davidson düğmeleri var. Onlar da orada koltuğa detay olarak eklenmiş. Onu o motora geçtiğimizde bakarız zaten.
Yani bunda bir ayrıyetten havalı süspansiyon var. İniyor kalkıyor.
Ha, Air var bunda da.
Evet, tabii.
Air de var bunda.
Zaten tek kol aktarma bizim çok ilgi duyduğumuz bir sistem. Onu da biraz burada inceledik. Onun da içinde çok güzel farklı sistemler var aktarmayla alakalı. Ben şunu çok beğendim ya. Ben böyle detaylara bayılıyorum. Oradaki Sharp Iron logosu çok...
Yani normal CNC kesim, ondan sonra bisikletlerle de kullanıyorum onları, elektriklilerde.
Tabii siz elektrikli bisiklet de üretiyorsunuz aynı zamanda. Abi bunda ön arka jant geliyor takım. Önün de normalinden stoktan kalın galiba değil mi?
Bir tık geniş, bir tık geniş.
Bunu kalınlaştırmak için ön maşaya herhangi bir işlem yapmaya gerek oluyor mu?
Yok, gerek yok.
Mesneti genişletmeden.
Ona göre çamurluk hazır aldık, ona göre boyandı, takıldı.
Aha.
O özel yapıldı. Alüminyum komple o. Tabii.
Çok
O tamamen alüminyum. Lazerle makinenin ismini yazdık. Fat 400 diye. Normalde Fat Boy ya.
aynen 400 tamam. Şey çok bir de dün konuştuk. Gidonda kısaltma işlemi var.
Evet, 3 kere 3 kere yaptırdı.
O da
16 idi. 12'ye düşürdü. 12'den de bu hale getirdi. Dedim ya biraz abimiz rahatsız.
bizim de o zaman üzülmememiz lazım. Gelmeden bir ay boyunca bir gidon yaptık. Ondan sonra daha kısa olması gerektiği kanısına varıldı. Şimdi gidince yeniden yapacağız aynı gidonu.
Neyse o gidonda elimizde öyle bir gidon oldu.
Durur.
Ölçüleri var.
Aynen öyle de bir gidonumuz var.
<laughs>
Bu eski projelerden galiba.
Bu, evet, bu ilk dükkanı açtığımızda yaptığımız motorlardan birisi. Harley Davidson 48 modeli. Bunda da ufak detaylar, işte deposunu kestik. Buraya benzin göstergesi ve benzin gözüksün diye bir camdan bir şey yaptık, parça yaptık. Hava filtresini de normal o şekilde sipariş verdik. Didonu zaten kendi elimizle yapıyoruz. Jantları orijinal zaten. Seli'yi yine Mehmet kardeşimiz yaptı.
Ellerinize sağlık abi.
Burada da normal şey var. Fişeklik dediğimiz. Onda çanta, gerçek mermi
Gerçek mermi kutusu. Gerçekmiş o. Dün aynen dedikodusunu yaptık dün bu motoru.
kutusu. Onu da çanta olarak yaptık oraya öyle.
O çok güzel bir detay. Bir de bunda en çok dikkat çeken gerçekten şu detay. Çok da soran oluyor bunu. Hani böyle bir şey yapılıyor mu?
Evet.
Bize çok atan oluyor. Yani yapılıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyler yapılıyor.
Aynen. Sıkıntı yok. Sızdırmazlığı da yok. Problem yok.
Ve eski de bir hani bayağı da kullanılan bir motor yani.
Dördüncü sene.
İşte 4 senedir hiçbir sıkıntı yok yani.
Aynen. Hiç sıkıntı yok. Problem yok.
Çok güzel.
Hatta aynısından abimin hanımına yaptım. Almanya'dan kazalı makinesi vardı. Onu getirdiler. Yaptım. O da yurt dışında Almanya'da kullanılıyor şu an.
Hiçbir sızdırma, sıkıntı bir şey olmuyor.
Yok. Problemsiz.
Direkt cam. Buradan görebiliyorsunuz benzin seviyesini. Zaten bir işin içinde depo kesme olduğu zaman ben çok yükseliyorum.
Evet.
Depo kesme oldu mu abi ben çok mutlu oluyorum.
Sen
<laughs>
seviyor, aşırı seviyor abi.
Ya da başka bir şey kesme yani.
Aynen.
Orijinalden tamamen çıkarmaya başlama.
Aynen. Bir Sportster daha var standta.
Geçelim. Evet.
Ama bu yeni yapıldı diye biliyorum.
Bu fuardan iki ay önce çıkar.
Sizi takip ettiğim kadarıyla. Çok güzel.
Orada müşterilerimiz var.
Hı hı.
Konuşuyorlar biraz.
Abi burada bir de kasklar, çeşitli aksesuarlar falan da sergiliyorsunuz. Onlarla alakalı da bizi bilgilendirir misin?
Aykım'da Bitwell kaslarını getiriyoruz.
Hı hı. Biltwell. Evet.
Evet, Bitwell de var. Bitwell'leri de getiriyoruz. Onlar adeti en çok çok gidiyor onlar çünkü.
Adetleri azaldığı için şu an bu kadar var.
Normalde bizim bildiğimiz Türkiye'de Biltwell bulunmuyor, zor bulunuyor falan gibi.
Yok. Biz sipariş üstüne de getiriyoruz, kendimiz de getiriyoruz dükkan için adetli.
Hı hı. Icon.
Bazıları ekstra istiyor, şu renk gelmemiş diyor, ondan getirtiyoruz.
Hayır, ondan da direkt getirtiyorsun sipariş üzerine.
Tabii tabii. Orada çantalarımız var.
Hı hı.
Normal şeyli var, kemerler var.
Onlar da el yapımı değil mi direkt?
El yapımı, Mehmet kardeşimiz yapıyor onları.
Hı hı hı. Bu arada yani bu el yapımı deri ürünleri satın almak isteyenler daha 2 gününüz var. Cuma, cumartesi buradayız. Onun dışında zaten Maslak'taydı değil mi abi?
Tabii Maslak'ta yerimiz.
Maslak'ta Sharp Iron'ın garajını da ziyaret edebilirsiniz. Biltwell Icon kaskları da satın almak istiyorsanız retro kaskları gördüğünüz gibi Türkiye'de bulunuyor. Hiç bulunamazsa getirtilebiliyor. Yine Erdal abiyle bu konuyla alakalı iletişime geçebilirsiniz.
Aynen. Dediğim gibi bunu da 2 ay önce çıkarttık işte.
Hı hı.
Bunu da tabii 48 Cafe Race.
Bu da 48. Hı hı.
Bir tane de böyle bir şey yapalım dedik. Bu da Doğan abinin.
Hı hı.
Yani bu da detayları gördüğün gibi aynı montun parçaları devam ediyor. Burada da aynı şekilde var. Ön tarafa da öyle yaptık. Bunu komple fiber döküm.
Hı hı. Yine
Bununla o. Zaten onları koyduğun takdirde bir boya yapıyorsun. Zaten makine bu hale geliyor.
Ya şey,
O parçayı ben çok beğendim ya. Arkadaki mono kapak çok güzel olmuş abi gerçekten yani.
Harley'in en sevdiğim şey abi, her tarza okey ya. Hani Cafe Racer'ı da o yapılıyor. İşte normal şey de yapılıyor. Custom'ı da yapılıyor. Tracker'ı da yapılıyor.
Hepsi var.
Hepsi var üstünde ya.
Hepsi var.
tabii yapabilmek de önemli.
Tabii önemli olan
Hepsini. <laughs>
Tabii.
yapabilmek.
Evet.
Ne de nasıl yani o asıl proporsiyonu oturtmanın yollarını doğru bulabilmek yani.
Tabii sizin orada da 48'ler var. Yani normalde onunla buna bak. Yani alakası, ikisi farklı bir şey.
Başka motor gibi duruyor aslında.
Tabii canım. Biraz da kişiye özel oluyor işte, yani zevkine bağlı.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Bu makinenin normal standart V-Rod.
Evet.
Muscle.
Muscle. Evet.
Buna sadece arka jantı 300 yapıldı. Diğer bütün kısımları orijinal.
Bu normalde 240 çıkıyor değil mi?
240.
300'e çevirmek için swing arm'da veya şaside herhangi bir işlem gerekiyor mu?
Swing arm'ı ya sipariş veriyorsun, yenisini getiriyor arka jantını veya swing arm'ı açabiliyorsun.
Ha, değişiyor. Yani arkada komple işlem var bunda.
Alüminyum o parçalarla beraber tabii.
Anladım.
Jantı da aynı şekilde yurt dışından getirip onu takıyorsun tabii.
Hı hı.
Açma olayı olmaz.
Aktarma da o zaman ona göre değişiyor.
Tabii aktarma ona göre açılıyor.
Evet.
Kayış çünkü onu lazerliyor, hizalanıyor, ona göre ölçü çıkartılıyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
O şekilde.
Yani kalın lastiğe geçiş işlemi aslında dışarıdan bakıldığında insanlar için çok kolay bir şey gibi gözüküyor.
Tabii canım, çok kolay zannediyorlar.
Ama çok fazla değişen var. Yani jantı değiştirdim, kalın lastiği taktım değil.
Aynen, detay. Tabii tabii tabii.
İşte arka beşiği ona göre genişletmen gerekiyor. Amortisörleri dışarıya alman gerekiyor. Aktarmayı ona göre dışarıya alman gerekiyor.
Tabii tabii tabii. Bütün o burçlarını, pullarını ona göre hepsini tek tek şey yapıyorsun. Ölçülendiriyor. Yoksa yamuk durur böyle.
Tabii. Bir de en ufak bir kaymada bu sefer sürüş konforundan tut her şeyi.
Tabii. Süspansiyon düzgün çalışmaz.
Evet, bozuyor. Air var galiba bunda da.
Bunda da air var. Bu da Sportster S.
Evet.
Herhalde abi Türkiye'de ilk Sportster S Custom'ı bu.
Bu da 2024 modeldi.
Türkiye'de ilk Sportster S Custom'ı bu.
Türkiye'de ilk.
Türkiye'de tek, dünyada tek. Çünkü her yerden arıyorlar bizi, nasıl böyle bir makine. Valla bunu maşası, zaten arka maşasını kendimiz yaptık tamamen. El işçiliği.
Arka beşik tamamen size ait.
Tabii tabii. Kendi orijinalinin birebirini yaptık. Jantı tabii oturttuk, ölçülendirip ondan sonra çıkarttık bunu.
Hı hı.
Komple boyaya girdik. Egzozu özel yapıldı, sesli. Orijinalmiş gibi duruyordu tabii. Ama orijinali daha uzun, bu daha kısa.
Evet. Çok orijinal duruyor bu arada makine.
Evet, zaten bunun ilk kötü gözüken kısmı abi egzozu. Onda da Euro normlarına uymaları için o egzozu öyle kullanıyorlar.
Evet, çok, aynen, çok çirkin duruyor.
Sele yine galiba.
Evet, onu da Mehmet kardeşimiz yaptı. Komple boyattık.
Önde
Özgür kardeşimiz boyuyor. Sipsi diyoruz ona da.
ne gibi? <laughs> Önde ne gibi işlemler var abi bunda?
Önde komple şu gördüğünüz granajlar sipariş verildi. Onları taktık sadece.
Şey, bu stok mu?
Dostum, orijinal hala lastik değil.
O stok. O.
Arkayı sadece değiştik.
Şey ya, Tron efsanesinden fırlamış gibi motor.
Arka kaç geliyor? Aynen, aynen.
Batman motoru zaten diyor. Arka 300 bunda.
300 bu.
Evet.
Ben de daha önce şeyde, yani Türkiye'de dediğin gibi tek daha Sportster S zaten çok görmüyorum da bir de.
Tek tek.
Kullanıcısı da çok yok da gene de yani Türkiye'de custom yapan yok.
Evet.
Tek yani şu an makine.
Evet. Çok şık, çok şık duruyor ya. Bir de
Dünyada da dediği gibi çok uğraşan ya da çıkan çok bir şey yok yani.
yok. Zaten çok yeni bir motor yani.
Evet.
Tabii zaten normal şey o bu puli tarafı kayış kasnağı, onu normal janta tekrar oturtturabilmek için özel flanş yaptırdık.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü genişlediği için.
Tabii. Ben aktarmasını incelemedim, bir bakacağım ona.
Aynen. Çizimi yapıldı. Ona göre o parça yapılıp oraya monte oldu tekrardan.
Tabii ön tarafta da ona göre dışarıya çıkartman gerekiyor.
Tabii, tabii öne de ona göre çıkarttık.
Yoksa çapraz kalacak değil mi abi?
Evet. Çok güzel ya. Ben de şey gibi oldum, fuarı gezenler var, bizim motoru böyle karpuz seçiyor gibi dalga geçiyordum. Kendim de yaptım aynı şey, kusura bakma abi. <laughs> Evet.
Ya şimdi işte benim klasa geldik şimdi.
Şimdi, aynen şimdi
Ha?
Benim klasa geldik.
Fırat'ın sevdiği yere geldik, Bagger.
Ben Bagger'cıyım ya.
Bunda bayağı çok göz alıcı öncelikle.
Baya baya.
Bayağı da bir şeyler var gibi.
Buna çok girdik ya.
He?
<laughs> Buna çok girdik. Yani diğerlerine az girdik de buna harbiden yaptık yani.
Evet. Evet, evet. Zaten baş köşeye koyulmuş.
Şimdi arkadan bahsedeyim. Bunlar komple fiber el yapımı. Onlar da burada yapıldı.
Çantalar, çamurluklar tamamen size ait el yapımı özel üretildi.
Hepsi aynı. Çanta kapakları da öyle.
Hı hı.
Ama epey uğraştırdı bizi bunlar. Bu zaten normal Alenes hazır aldık. Benim makinede de aynısından var.
Hı hı. Hı hı.
Müzik sistemini komple altı olan iki amfi, bir tane de bas koyduk.
Yani bas aşağı bakıyor değil mi abi?
Bunların hepsi Basımız da burada.
Ha, ben bunu görmemiştim.
Aynen.
Çok güzel.
Bu elektrikli alalım bunu buradan.
<laughs> Çok güzel.
Bunu da elektrikli zannederler sonra.
Geri vites de var değil mi abi sanırım?
Evet, geri vites de koyduk buna.
Normaldir ne?
Işıklandırma var. Şimdi zaten müziğini açayım biraz. Bunda da 3 tane didon değiştik. Bir tane yaptık. Dedi tamam. Sonra diğer Fat Boy'lara kalın didon yapıyoruz.
Aha.
İncesini yaptı da onu taktık. Sonra onu da çıkarttı. En son Fat Boy'lardakinden dedi bunu yapalım. Bir daha değiştik bunu. Bir de onu yapmak için tabii kafayı dağıtıyorsun. Orayı dağıtıyorsun, burayı dağıtıyorsun.
Bunlarda evet problem ya bir de. Gerçi biz de şu an Road Glide'la uğraşıyoruz aynen. Ama yeni, gerçi yok, biz bir kere söktük, o yüzden bize şimdi o kadar
Aynen.
Aynen.
koymuyor da. Demek ki sorun
Ya şey daha kötü.
İşte 3 kere yap.
oluyormuş.
Buralar falan daha kötü.
Evet. <laughs> Tabii yapıyorsun. Bir de kablolar içeriden geçiyor, tesisat içeriden geçiyor, gönderiyorsun.
Aynen.
Bir daha geliyor.
Aynen öyle.
Hadi bir daha hepsini sök, yap, gönder, bir daha geliyor. Vallahi yorucu.
Onu anahtarını vereyim.
Ön jant stok mu?
Ön jant yok.
Değil.
Onu sipariş verdik. 23. Triple three de koyduk buna.
Normalde 23 inçi zaten stok mesnetle kaldırmıyor değil mi?
Kaldıramazsın, yükseliyor, makine dağılır.
Vurur.
Direktmen yapışırsın.
Açılı
Açılı mesnet.
Açılı besle.
mesnet var.
5 derece. Yani 5'in üstü zaten sıkıntı.
Kafa çok ağırlaşıyor bu sefer, öyle mi?
Yok daha da bunda daha 5'te çok hafif.
Hayır, hayır. 5'in üstünde artık.
Üstünde hafifleşiyor ama 120'lere geldiğinde makine kendi sallamaya başlıyor, atıyor kendini.
Aha. Evet.
Bu kadar büyük bir makinenin de sallaması yolda
Yani 5 derece.
Çok
korkutur.
Tabii
tehlikeli.
Çok tehlikeli yani.
öyle bir şey yapacağın zaman ona bir de direksiyon amortisörü koymak zorundasın.
Aynen.
O zamana yük sallamaması için. Normalde racinglerde önde koyuyorlar ya. Ayarlı direksiyon amortisörü koyduğun zaman o iş çözülüyor ama.
Aynen.
Harley'nin biraz o konuda da sıkıntısı var.
Evet abi.
Yüksekte sallama. Onun için de direksiyon amortisörü önerilir.
Onun bir de zaten açısıyla lastiğin de belli bir oranı var diye biliyorum. Hani işte 23 yaptım, şu rake açısında bir mesnet takmam lazım.
Tabii. Tabii aynen. Aynen.
26 yaptım ona göre gibi.
Ya işte custom'a girdim mi çok detay var aslında işin içinde.
Domino taşı gibi işte her şey yani.
Aynen.
Bir şey ellediğin zaman tık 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 tık.
Ya bir vidayı söktüğün zaman, değiştirdiğin zaman o böyle arkasına bir ton şeyi değiştirmene sağlıyor.
Motor bloğunda var mı abi?
Motor bloğu orijinal.
Bir geri vitesi var gördüğüm. Ekstra bir şey.
Geri vites. Buna da Cobra egzoz koyduk. 2'ye 1 beggar yaptığımız için normal yana çıkması lazım.
Yan çantalar da size ait tabii.
Tabii onlar da.
Yan kapaklı.
Kapaklar da.
Hı. O da egzoz otursun diye çok güzel bir detay var orada da. Çok güzel duruyor. Bir şeyler bir şeylerin içine böyle tam oturduğu zaman hoşuma gidiyor.
Böyle tam oturunca değil mi?
Ben şeyi seviyorum abi, bu yana değil aşağı baksa böyle aşağıdaki tozu kaldırıyor ya. O çok hoşuma gidiyor.
Çok küfür yersin.
<laughs>
Abi küfür şu an çok umurumda değil ya.
<laughs> Evet.
Bir de ışık LED var komple galiba.
Tabii. Şöyle anahtarını alayım.
Onu...
Cobra Müzik de böyle 6 kolon, 2 amfi, bir bas. Zaten bas veriyor sesi tamamen.
Çok güzel.
Tabii üstüne de ışıklar mışıklar böyle incik cincik hep oynadık.
Çok fazla aksesuar var. Yani detaya girsen anlatmakla bitmez.
Tabii canım işte ön çamurluk odur budur, o depo coverları şu da aynı şekilde. Üstüne detaylı tek tek uğraşıyorsun.
Ben şahsen kurye gibi kullandığım için böyle günlük kullanımda çok zorlar beni gibi geliyor.
<laughs> Ya günde.
<laughs>
<laughs> Tabii trafikte tabii normal
Çok güzel.
Ya, araba gibi kullanacağım.
akıllı gitmen lazım. Hadi bir 48 gibi al yapıştırayım da yok.
Abi bizi ağırladığın için çok teşekkür ederiz. Bizim de bilgilerinizi paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
Ben gelirim, iade ziyarete gelirim
Çok sağ ol abi.
Gel yine bekleriz.
yani.
Teşekkür ederiz her zaman.
Görüşürüz kardeşim.
Abi ellerine sağlık, çok güzel olmuş hepsi. Tamam, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bize yorum yapmayı, abone olmayı ve yorumu kaydırıp hype'lamayı unutmayın. Bizi takip edin, takipte kalın.
Aynı zamanda Sharp Iron'ı da aşağıya zaten bıraktık. Yine bırakırız. Tıklayıp takip etmeyi unutmayın. YouTube'da da şey var değil mi? Kanalda var abi. Sharp Iron'ı da ziyaret etmeyi unutmayın. Gerçekten çok inanılmaz motosikletler var.
Mehmet kardeşimiz de orada.
Aynı zamanda aynen Matt Leader da geldi.
50 kere bahsettik bahsettik bak orada. Aa şu adam.
Deri ustamız da burada. <laughs> Görüşmek üzere.